Survivor iki bin yirmi altı yarışması tüm hızıyla devam ederken bu kez ekrana damga vuran, mücadele değil, yarışmacıların kalbine dokunan mektup ödülü oldu. Haftalardır açlık, zorluk, kaos ve kıran kırana rekabet içinde ayakta kalmaya çalışan yarışmacılar sevdiklerinden gelecek birkaç satır için gözyaşlarını tutamadı. T V sekiz ekranlarında yayınlanan Survivor iki bin yirmi altı ünlüler ve Gönüllüler sezonunda mektup ödülü hem yarışmacılara hem de izleyicilere unutulmaz duygusal anlar yaşattı. Sert rekabet ortamının bir anda yerini sessizliğe ve hüzne bırakması yarışmanın ne kadar insani bir boyutu olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Survivor iki bin yirmi altı bir Ocak iki bin yirmi altı tarihinden bu yana nefes kesen bölümleriyle izleyiciyi ekran başına kilitlemeye devam ediyor. Tartışmaların, kavganın, stratejilerin ve fiziksel mücadelenin hiç eksik olmadığı yarışmada bu kez bambaşka bir ödül gündeme geldi. Yeni bölüm tanıtımında duyurulan mektup ödülü daha oyun oynanmadan yarışmacıların duygularını alt üst etti. Günlerdir ailelerinden, sevdiklerinden ve sosyal hayattan tamamen kopuk bir şekilde yaşam mücadelesi veren yarışmacılar için bu ödül belki de yiyecekten ya da konfordan çok daha anlamlıydı. Survivor iki bin yirmi altı ünlüler, Gönüllüler yarışmasında oynanacak olan bu özel ödül oyunu tanıtımıyla bile büyük yankı uyandırdı. Yarışmacıların oyun öncesinde yaptıkları konuşmalar adadaki herkesin ortak bir duyguda buluştuğunu gösterdi. Sert karakterleriyle tanınan isimlerin bile gözlerinin dolması mektup ödülünün ne kadar güçlü bir etki yarattığını ortaya koydu. Aile özlemi, kayıplar, yarım kalan duygular ve içe atılmış acılar birkaç dakika içinde su yüzüne çıktı. Kaosun bir an olsun durmadığı Survivor iki bin yirmi altıda bu ödül adeta bir nefes alma alanı yarattı. iki Şubat Pazartesi akşamı yayınlanacak olan yeni bölümde mektup ödülünün yarışmanın merkezine oturacağı netleşti. Tanıtımda yer alan sahnelerde yarışmacıların konuşmakta zorlandığı, cümlelerini tamamlayamadığı ve gözyaşlarına hakim olamadığı anlar dikkat çekti. İzleyiciler ise henüz bölüm yayınlanmadan sosyal medyada duygularını paylaşmaya başladı. Survivor iki bin yirmi altının yeni bölüm tanıtımında öne çıkan en çarpıcı anlardan biri Lina'nın sözleri oldu. Lina mektup ödülüyle ilgili konuşurken annesini kaybettiğini dile getirerek "Mektubu annemden alabilmeyi çok isterdim ama maalesef annem hayatta değil" ifadelerini kullandı. Bu sözler hem adadaki yarışmacıları hem de ekran başındaki izleyicileri derinden etkiledi. Lina'nın bu itirafı Survivor'da herkesin kendi hikayesi ve kendi yarasıyla mücadele ettiğini bir kez daha hatırlattı. Bir diğer dikkat çeken açıklama ise Murat Arkın'dan geldi. Murat Arkın'ın "Ben babamdan mektup istiyorum, yapabilir misiniz?" sözleri mektup ödülünün ne kadar kişisel ve hassas bir noktaya dokunduğunu gösterdi. Bu cümle yarışmacıların ödülü sadece bir kazanım olarak değil, bir bağ kurma aracı olarak gördüğünü ortaya koydu. Adada güçlü durmaya çalışan yarışmacıların sevdiklerine duydukları özlem bu sözlerle açıkça hissedildi. Survivor iki bin yirmi altıda mektup ödülü denildiğinde en çok konuşulan isimlerden biri de Bayhan oldu. Ünlü şarkıcının oyun öncesi yaptığı duygusal açıklama tanıtıma damga vurdu. Bayhan, diğer yarışmacıların ailelerinden bahsettiği anlarda yaşadığı duyguları samimi bir şekilde dile getirdi. Onun sözleri sadece bir yarışmacının değil, hayatın içinden gelen bir insanın iç döküşü gibiydi. Bu açıklama Survivor iki bin yirmi altının bu bölümünde duyguların ne kadar ön planda olacağının da güçlü bir göstergesi oldu. Mektup ödülü Survivor iki bin yirmi altıda alışılmış rekabet düzeninin dışına çıkarak yarışmacıların iç dünyasını izleyiciyle buluşturdu. Açlık, yorgunluk ve stresle geçen günlerin ardından gelen bu ödül adadaki herkes için adeta bir kırılma anı yarattı. Yeni bölüm henüz yayınlanmadan Survivor iki bin yirmi altı izleyicileri duygusal bir bölümün kendilerini beklediğini anlamış oldu. Survivor iki bin yirmi altı yeni bölüm tanıtımında mektup ödülüne dair en çarpıcı anlardan biri Bayhan'ın yaptığı uzun ve duygusal açıklama oldu. Ünlü şarkıcı diğer yarışmacıların ailelerinden bahsettiği anlarda yaşadığı içsel çelişkiyi samimi bir dille anlattı. Can Berkay'ı dinlerken o ağlıyor fakat ben onun adına tebessümde bulunuyorum. Sözleriyle başlayan Bayhan aslında bu tebessümün ardında büyük bir hüzün taşıdığını hissettirdi. Ailesi olan yarışmacıların duygularını anlayabildiğini, ancak kendi durumunun çok farklı olduğunu söylemesi adadaki herkesin aynı şartlarda olsa bile farklı hayat hikayeleri taşıdığını gözler önüne serdi. Bayhan'ın "Çünkü anlıyorum ki ailesi tam ama benim mektup gönderecek kimsem kalmadı." Sözleri Survivor iki bin yirmi altı tanıtımının en sarsıcı cümlelerinden biri oldu. Bu ifade mektup ödülünün bazı yarışmacılar için bir mutluluk kaynağı olurken bazıları için ise derin bir yalnızlık duygusunu tetiklediğini açıkça ortaya koydu. Bayhan'ın bu sözleri sırasında diğer yarışmacıların sessizliğe bürünmesi adadaki atmosferin bir anda nasıl değiştiğini gösterdi. Güçlü duruşuyla tanınan şarkıcının bu kadar açık konuşması izleyicilerin de duygularına tercüman oldu. Ünlü isim açıklamasının devamında hayata dair önemli bir ders verdi. Öğrendiğim en önemli şey dik durmak. Dik duruyorum fakat yaşayamadığımız sevdiklerimizi düşündüğümüzde boynumuz bükülüyor. Sözleri sadece Survivor izleyicisine değil, herkese dokunan bir mesaj niteliği taşıdı. Bayhan'ın bu cümleleri acıyla yaşamayı öğrenmenin ve güçlü görünmeye çalışmanın ne kadar zor olduğunu anlatıyordu. Mektup ödülü onun için bir kazanımdan çok geçmişle yüzleşme anına dönüştü. Survivor iki bin yirmi altıda mektup ödülü yarışmacıların sadece fiziksel değil duygusal sınırlarını da zorladı. Lina'nın annesiyle ilgili sözleri, Murat Ark'ın ın babasına duyduğu özlem ve Bayhan'ın yalnızlık vurgusu bu ödülün ne kadar derin bir anlam taşıdığını gösterdi. Yarışmacıların gözyaşları adadaki rekabetin bir anlığına tamamen unutulmasına neden oldu. O anlarda ünlüler ve gönüllüler takımı ayrımı da ortadan kalktı. Herkes ortak bir duygu etrafında birleşti. iki Şubat Pazartesi akşamı yayınlanacak olan yeni bölüm, Survivor iki bin yirmi altı sezonunun en duygusal bölümlerinden biri olmaya aday. Tanıtımda yer alan sahneler bu bölümde stratejilerden çok kalplerin konuşacağını işaret etti. İzleyiciler, yarışmacıların sevdiklerinden gelen satırları okurken yaşayacakları anları şimdiden merakla bekliyor. Mektupların okunacağı anlarda hem adada hem de ekran başında gözyaşlarının sel olması kaçınılmaz görünüyor. Survivor iki bin yirmi altı bu bölümle birlikte sadece bir yarışma programı olmadığını bir kez daha kanıtladı. Açlık, zorluk ve mücadele kadar özlem, kayıp ve sevgi gibi duyguların da bu yarışmanın ayrılmaz bir parçası olduğu ortaya çıktı. Mektup ödülü yarışmacıların insani yönlerini ön plana çıkararak izleyiciyle aralarındaki bağı daha da güçlendirdi. Her sezon olduğu gibi Survivor iki bin yirmi altıda da bazı anlar vardır ki kazananı ya da kaybedeni olmaz. Mektup ödülü tam da böyle bir an olarak hafızalara kazınmaya aday. Yarışmacıların sevdiklerine duyduğu özlem, söylenemeyen cümleler ve yarım kalan duygular bu bölümde ekranlara yansıyacak.